Ağzından çıkanı kulağın işitsin Azize. Sen kimin çatısında kimin leşini seriyorsun? Şadoğlu destursuz el kızını alsın da kapatsın ha. Sen bizi kendin mi bildin? Zehir akıtmayı bırak da de hele. Kimdir ki bu Elif? Alıkoyacakmışız biz. Rıza, dur hele. Ne durursun Azize? Kimdir gecenin bu saatinde ev bastıracak kadar mühim olan Elif? Söyle bana.
Kimse kimdir? Hanemdendir. Hanemden kim olsa Aslan Bey himayesi altında benim korumamdadır. Tırnağının ucuna zarar gelse hesabı tarafımdan sorulur. Yetti mi?
Azize, destursuz toprağıma girdin, ses etmedim. Evime girdin, hesap sordun, çatımın altındasın diye ses etmeyeceğim. Ama şunu bilesin ki senin burada bıraktığının üstüne kat kat toprak kondu. Senin Midyat'ta yerin yok. Sen buralı değilsin artık. Ardına bakmadan geldiğin yere dönmen yakındır.
Bir insanın yaşadığı toprağın altında ölüsü yoksa oralı sayılmazmış Nasuh. Sen bir düşün hele. Kim buralı kim değil. Kim ardına bile bakmadan gidecek? Bir düşün.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.